Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel yatak yapma şey yapıyoruz. Böyle yatak yapacaksınız ilk önce. Böyle buradan yarım blok alacaksınız. Kuvarsın yarım bloğunu böyle yanlarına saracaksınız. Bir tane merdiven al. Merdiven almayacaksınız. Bookshelf alacaksınız. Böyle şöyle yapacaksınız. Buraya ışık koyacaksınız. Şurayı da yapmanız yeterlidir. Şurayı şöyle kırmanız lazım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle hemen kıralım. Böyle kıracaksınız. Ve şunu buraya koyunca böyle güzel bir şey ortaya çıkıyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye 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 bye. Bye.